Öğrenciler, ismim Ayşe Beyza Coşkun. Sakarya İli Ölçme Değerlendirme Merkezi'nde Fen Bilimleri Koordinatörlüğünü yapmaktayım. Bugün sizlerle pazar günü uygulamış olduğumuz kazanım izleme sınavının Fen Bilimleri sorularını hep beraber cevaplandıracağız. Ben soruları çözerken anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Tekrardan soruya dönüş yapabiliriz. Başlayalım. Birinci sorumuzla başlarsak eğer, tümsek aynalar geniş görüntü açısına ihtiyaç duyulan durumlar için kullanılır şeklinde bilgi verilmiş. Soru kökümüzde ise hangilerinde tümsek ayna kullanılır diye bize sorulmuş. 3 tane ayna çeşidimiz var. Bunlardan ilki dişçi aynası. Dişçi aynasında görüntüyü genişletmek amaçlanmaz. Amacı burada dişin görüntüsünü büyütmektir. Çukur ayna kullanılır bunun için. Dolayısıyla biri doğru olarak kabul edemiyorum. Güvenlik aynasına geldiğim zaman güvenlik aynasında amacım geniş görüntü elde etmektir. Dolayısıyla tümsek ayna kullanırım. Doğru olarak kabul edebilirim. Üçüncüye baktığımız zamansa araba yan aynalarında yine aynı şekilde görüntüyü geniş açıyla görmek isterim. Dolayısıyla yine ne yaparız? Tümsek ayna kullanırız. Doğru cevabımız 2 ve 3 yani C seçeneği oluyor. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuza baktığımızda hemen kalemi açıyorum. Birinci deneyde aynada oluşan görüntünün boyu cismin boyundan daha küçük ve düz oluşmuştur. Bir aynada küçük ve düz görüntü oluşuyorsa bu ayna tümsek aynadır. Tümsek aynaların özelliğidir. Dolayısıyla demek ki birinci deneyde kullanılan aynamız tümsek aynaymış. İkinci deneye baktığımız zaman aynada oluşan görüntünün boyu cismin boyundan küçük ve tersmiş. Bu özellik de çukur aynanın özelliği. O zaman ne diyebiliriz? İkinci deneyde çukur ayna kullanılmıştır. Soru kökünde ne diyor? Deneylerle ilgili hangisi söylenemez bize sorulmuş. A seçeneğine bakalım. Deneylerde kullanılan aynalar küresel aynalardır demiş. Evet, tümsek ve çukur aynamız küresel aynalardı. Dolayısıyla doğru kabul edeceğim. İkinci deneyde makyaj aynası kullanılmış olabilir. İkinci deneye bakalım. Çukur ayna. Makyaj aynası da çukur aynadır. O zaman bunu da doğru kabul edebilirim. C seçeneğine baktığımda birinci deneyde kullanılan ayna tümsek aynadır demiş. Evet, yazmıştık zaten. Tümsek ayna. O zaman C seçeneğim de doğru. D seçeneğine baktığımız zaman ikinci deneyde kullanılan ayna kaşığın dış yüzeyine benzer diyor. Şuraya basitçe bir kaşık çizersem eğer kaşığın dış yüzeyi şu taraf oluyor. Bu tarafın şekli tümsek aynaya benziyor. Dolayısıyla ikinci deneyde çukur ayna kullanıldığı için yanlış. Doğru cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuzla devam edelim.
Üçüncü sorumuzda ne yapılmış? Bir ayna sorusu yine. Görselde düz ayna kullanılmış. Ne diyor? Önüne bir cisim yerleştirilmiş ve görüntüsü incelenmiş. Soru kökünü incelediğimizde cismin görüntüsü ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. O zaman 3 tane bilgim yanlış. İçlerinden sadece bir tanesi doğru olacak. A seçeneğine bakalım. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntü aynadan uzaklaşır. Şimdi düz aynalarda cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşacak. Dolayısıyla yanlış. B'ye baktığımızda cismin boyu görüntünün boyundan büyüktür. Yine düz aynalarda cismin boyuyla görüntünün boyu birbirine eşittir. Dolayısıyla yanlış. C'ye baktığımızda görüntü cisme göre simetriktir. Evet, düz aynaların özelliklerinden bir tanesi de görüntünün cisimle simetrik olması durumu. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği oluyor. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz ışığın kırılması ile ilgili olan bir soru. Evet, şimdi ışığın izlediği yol bize soruda verilmiş. Ben biraz daha kaydıracağım. Şimdi ışık ışınına baktığımız zaman iki farklı ortam var. Ortamlar saydam ortam. İkinci ortama geçen ışık ışını ne yapmış? Normal çizgime yaklaşarak kırılmış. O zaman buradan ben şu sonucu çıkartabilirim. Birinci ortam az yoğun, İkinci ortamımsa çok yoğun ortam. Çünkü az yoğun ortamdan çok yoğuna geçen ışık ışını normale yaklaşarak kırılır. Yaklaştığını nereden anlıyorum? Işık ışını normalde düz bir şekilde devam etmesi gerekirken yoluna ne yapmış ışık ışını? Normale biraz daha yaklaşmış. O zaman az yoğundan çok yoğun ortama geçmiş diyebilirim. Seçeneklere bakalım. Görselden hareketle ışığın kırılma olayı ile ilgili hangisi söylenemez diye bize sormuş. Şuraya az yoğun demiştik. Buraya çok yoğun demiştik. Evet, birinci ortam ikinci ortamdan daha az yoğundur ifadesi doğru bir ifade. M açısı N açısından daha büyüktür demiş. Evet, M açısı büyük, ne yaptı? Normale yaklaşarak kırıldı. Dolayısıyla N açısı küçük. Bu da doğru. Işık ışını normale yaklaşarak kırılmıştır. Daha demin de belirttim. Ne yapmış? Bu şekilde yoluna devam edecekti. Dümdüz yoluna devam etmesi gerekirken ne yapmış? Normale biraz daha yaklaşmış. O zaman bu da doğru.
D'ye baktığımız zaman ışık ışınının ikinci ortamdaki hızı daha fazladır verilmiş. Şimdi iki ortam arasındaki yoğunluk farkından dolayı ikinci ortama geçen ışık ışınının hızı değiştiği için zaten ışık ışını kırılmaya uğrar. Peki ışık ışınının hangi ortamda hızı daha fazladır? Az yoğun ortamda ışık hızı daha fazlayken çok yoğuna geçtiği zaman ışığın hızında bir azalma meydana gelir. Dolayısıyla D seçeneğimiz yanlış oluyor. Yani ikinci ortama giren ışık ışını ne yapmıştır? Yavaşlamıştır diyebiliriz. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Beşinci sorumuza geldik. Beşinci sorumuza baktığımız zaman evet. Şimdi ışık ışınının aldığı yolu incelediğimizde ne olmuş? Burada iki tane ortam var ve bu ortamlar saydam. Fakat ışık ışının birinci ortama geçiş yapamamış, ne yapmış? İkinci ortamda sabit kalmış. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi ikinci ortam çok yoğun olduğunda, birinci ortam az yoğun olduğunda bazen ışık ışını neye uğrayabiliyordu? Tam yansımaya uğrayabiliyordu. Şekle baktığımız zaman da ışık ışının tam yansımaya uğradığını görebiliyoruz. Öncüllerle devam edelim. Evet. Olayın adı tam yansımadır ifadesi doğru bir ifade. B açısı sınır açısından büyüktür. Evet. Eğer ki çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen bir ışık ışını gelme açısı, yani ortama gelme açısı sınır açısından büyükse tam yansımaya uğruyordu. Tam yansımanın sebebi buydu. 2'yi de doğru kabul edebiliriz. 3'e baktığımızda birinci ortam ikinci ortama göre daha yoğundur demiş. Hayır, tam tersi. Birinci ortam az yoğun, ikinci ortam çok yoğun. Işık ışını çok yoğundan az yoğuna geçemediği zaman tam yansımaya uğrar. Dolayısıyla yanlış oluyor. Doğru cevabımız 1 ve 2 B seçeneği oluyor. Altıncı sorumuzla devam edelim. Altıncı sorumuz merceklerle alakalı olan bir soru. Bakalım sorumuza. Şimdi merceğin türü verilmemiş. Bizden zaten soruda merceğin türü istenmiş. Devam ediyorum. Paralel gönderilen ışık ışınları birinci merceğe nasıl kırılmaya uğramış? Nasıl kırılmış? Dağılarak kırılmış. Nereden anladık? Işık ışınları düz geliyorken ne yapmışlar? Kırılmışlar, genişlemiş. O zaman birinci merceğim kalın kenarlı mercek. İkinci merceğime baktığım zamansa ne olmuş? İşte ışık ışınları geliyor fakat sonuç olarak paralel olarak ne yapmışlar? Yollarına devam etmişler mercekten geçtikten sonra. Şimdi paralel geliyorsa burada da nasıl ışık ışını? Sanki Bütün ışık ışınları bir noktadan çıkıyormuş gibi düşünebiliriz. Bir noktadan çıkan, yani odaktan, bu da odaktan çıkan ışık ışını paralel gidiyorsa eğer, bu da benim ince kenarlı merceğim oluyordu. Dolayısıyla birinci merceğim kalın kenarlı, ikinci merceğim ise ince kenarlı. Cevaplara baktığımız zaman doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Evet, devam ediyorum. Son 3 sorumuz. Şöyle biraz daha kaydırayım. Evet, soru kökünde bize ne sorduğuna öncelikle bakalım. K, L, M merceklerinin odak uzunluklarının sıralanışı, odak uzunluğu istenmiş. Odak uzunluğu ne demek? Bir merceğin odak noktası ile mercek arasındaki olan uzunluğuna deniyor. Hep beraberce bakalım. Şimdi K merceği ince kenarlı bir mercekmiş ve ne olmuş? Işık ışınları şu noktada toplanmış. O zaman odak noktam burası, merceğim burada. Birimleri saydığım zaman 1, 2 birim. Dolayısıyla K merceğinin odak uzunluğu 2 birim kadar oluyor. L merceğine baktığım zaman L merceğim kalın kenarlı mercek, paralel gelen ışık ışınları sanki odaktan gelmiş gibi ne yapmışlar? Saçılmışlar. O zaman odak noktam burası. Merceğim burada. Ne kadar birim var? Bir birim var. O zaman ne diyebiliriz? K'nın mı odak uzunluğu daha fazla, L'nin mi? K'nın odak uzunluğu L'ninkinden daha fazla şeklinde bir kıyaslamayı yapabiliriz. M merceğine geldiğimiz zaman ince kenarlı bir mercek, ışık ışınları paralel olarak devam etmiş. Nereden çıkmışlar o zaman? Odak noktasından çıkmışlar. Odakla mercek arasındaki birim 1, 2, 3, 4 birim kadar yazalım. 4 birim kadarsa eğer, evet, en fazla odak uzunluğuna sahip olan da M oluyor. Cevap seçeneklerinde neyi arayacağız? M, K, L şeklinde arayacağız. Bakalım hangi seçeneğimizde? M, K, L, C seçeneğimizde verilmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği oluyor. Devam ediyorum 8. soruyla. 8. sorumuza baktığımız zaman hangilerinde merceklerin kullanım alanı ile ilgili olan bir soru. Hangilerinde ince kenarlı mercek kullanılmıştır diye sorulmuş. Büyüteçte ince kenarlı mercek kullanılır. Miyop için üretilen gözlüklerde kalın kenarlı mercek kullanılır. Mikroskopta ince kenarlı mercek kullanılır. Büyütmek amacımız olduğu için ince kenarlı mercek. El fenerindeki amacımız ışığı dağıtmaktır. Dolayısıyla kalın kenarlı mercek kullanılır. Fotoğraf makinelerine baktığımız zaman da fotoğraf makinelerinde da ince kenarlı mercek kullanılıyor.
Deniz fenerine baktığımız zaman deniz fenerinde de aynı mantık, el feneriyle ne oluyor? Işık ışınlarını biraz daha dağıtmak amaçlanıyor. Dolayısıyla kalın kenarlı mercek kullanılıyor. Cevabımız 1, 3, 5, B seçeneği oluyor. 9. sorumuzla devam edelim. 9. sorumuzda aynaların kullanım alanlarıyla alakalı olan bir soru. Periskop hazırlamış Filiz. Daha sonrasında ne diyor? Hangi bölgelere ayna yerleştirmesi yeterli olur? Filiz'in amacı ne? Periskop yapıp buradaki çiçeği gözlemlemek. O zaman görüntü nasıl oluşuyordu? Ona bakalım. Görüntü bir kere çiçekten çıkan ışık ışınları ne yaptı? Periskopa geldi ve gördüğünüz gibi dördüncü aynaya temas etti. Dördüncü aynaya temas ettikten sonra aynanın normalini çizdim ve bu şekilde ne yaptı? Yansımaya uğradı. Daha sonra ikinci aynaya kadar geldi. İkinci aynaya kadar gelen ışık ışınının normalini çizdim. Şuraya da normal yazalım. 5. sınıftan bu konuyu hatırlıyorsunuzdur. Aynalarda yansıma. Daha sonrasında ne yaptı? Buraya gelen ışık ışını yine düz bir şekilde yoluna devam eder ve gözümüze ışık ışını ulaştı. Yani ben çiçeğimi ne yapabilirim? Görüntüleyebilirim. O zaman hangi aynaları kullanmam yeterli? Hangi aynalarla temas etti ışık ışını? Sadece 2 ve 4 numaralı aynalarla temas etti. Cevabımız A seçeneği oluyor. Son sorumuza geçtik. Evet, son sorumuza baktığımız zaman dişi üreme organına ait yapılar gösterilmiş. Ben size hemen hangi yapının hem yapıların ismini hem de görevlerini söyleyeyim. Şimdi üçgenle verilen yapının adı yumurtalık. Yumurtalığın görevi dişi üreme hücresi olan yumurtayı üretmektir. Daha sonrasında yıldızla gösterilen yumurtalık kanalı, yumurta kanalı. Yumurta kanalında olgunlaşan yumurta buraya geliyordu ve döllenme olayı burada gerçekleşiyordu. Daha sonrasında kareyle gösterilen yapının ismi döl yatağı. Döllenmiş olan yumurta bu bölgede ne yapıyordu? Gelişimini sürdürüyordu. En sonuncu yapının adı ise vajina. Vajinada dışarıya açılan, yani bebeğin doğduğu kısım. Şimdi seçeneklere baktığımız zaman seçeneklerde ne diyor? Yıldız döllenme olayının gerçekleştiği yerdir demiş. Zaten bize soruda doğruyu sormuştu. Doğru olarak da A seçeneği verilmiş. Evet.
Sorularınız varsa, varmış sorularımız alalım. Beşinci soru. Birinci ortamın az olduğunu nereden biliyoruz diye sorulmuş. Hemen 5'e gelelim. Beşinci soruda şöyle bir şey. Tam yansıma dediğimiz olay sadece çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ışık ışını geçerken gerçekleşir. Yani azdan çoka geçerken tam yansıma olayı olmaz. Ben tam yansımayı görüyorsam eğer şunu söyleyebilirim. İkinci ortam çok yoğundur. Birinci ortam az yoğundur yorumunu direkt olarak yapabiliyorum. Evet. Yedinci soruya da bakmam istenmiş tekrardan. Birimler kareli zemin olduğu için eşit olarak verilmiş. Bu şekilde hesaplıyoruz. İnce kenarlı merceğin odak noktasının şurasında olduğunu anlayabiliyorum. Çünkü odakta ışık ışınları ne yapmış? Toplanmış. Merceğim burada birimim 2 birim olduğu için K merceğin birimi 2. Daha sonrasında L merceğine baktığımız zaman L merceğinde paralel gelen ışık ışınları nereden geliyormuş gibi dağılmış? Odaktan geliyormuş gibi dağılır zaten kural olarak. Dolayısıyla mercekle odak arasındaki uzaklık 1 birim. Tamam. 2, 1. M merceğine baktığımız zamansa M merceğinde M ince kenarlı mercek kullanılmış, ışık ışınları paralel olarak yoluna devam etmiş. Paralel olarak devam ediyorsa ışık ışınlarının toplandığı yer benim odak noktam. Odakla mercek arasındaki birimleri sayacağım. Kareli zemin birimler eşit. 1, 2, 3, 4 diye ne yapabiliyorum? Birimlerimi sayabiliyorum. Evet. Tamam. Ben hem soruları hızlıca geçiyorum. 1 ve 3. sorulara da tekrardan bakmam istenmiş. Şöyle. Bir de çocuklar çok fazla vaktimiz yok. Bir sonraki yayın 6'yı 5 geçe başlayacak. Dolayısıyla anlamadığınız sorunuz varsa eğer ne yapabilirsiniz? Tekrardan dinleyebilirsiniz yayınımızı. Bu arada son 4 dakikamız kalmış. Hızlıca toparlıyorum ben seçenekleri. Birinci sorumuza baktığımız zaman birinci sorumuzda tümsek aynanın kullanım alanı istenmiş. 2 ve 3 çıkıyor. Cevap Ceyhan. İkinci sorumuza baktığımız zaman birinci ve ikinci deneyde aynaların özellikleri direkt olarak verilmiş. Ne yapabiliriz biz buradan? Hangi ayna olduğuna karar verebiliriz. Birinci aynamız tümsek ayna, ikinci aynamız çukur aynaydı. Doğru cevabımız D seçeneği oluyordu. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman düz ayna ile ilgili doğru cevap istenmişti. Cevabımız C seçeneği çıkıyor.
Dördüncü soruya baktığımız zamansa ışık ışınımız çok az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçmişti ve azdan çoka geçen ışık ışınının ne yapıyordu? Hızı azalıyordu. Fakat D seçeneğinde artar dediği için yanlış oluyor. 15. sorumuza baktığımız zaman tam yansıma olayıydı. Tam yansıma daha büyük, sınır açısından daha büyük açıyla geldiği zaman gerçekleşiyordu. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği çıkıyor. 6. sorumuza baktığımız zaman iki tane mercek türü verilmiş. Birinci mercekte ışık ışınları ne yapmış? Dağılmış. İkinci mercekte ise sanki bir noktadan gelen ışık ışınları ne yapmışlar? Paralel olarak yollarına devam etmişler. O zaman birinci merceğim için kalın kenarlı, ikinci merceğim için ince kenarlı diyebilirim. Doğru cevabım B seçeneği çıkıyor. 17. soruyu daha demin de çözdüm. L merceğinin odak uzaklığı 1, K'nınki 2, M'ninkine baktığımız zaman 4 birim. Dolayısıyla sıralamam M, K, L şeklinde olacak. Evet, 8. sorumuza geldiğimiz zaman bizden ince kenarlı merceğin kullanım alanı istenmiş. İnce kenarlı mercekler büyüteç, mikroskop ve fotoğraf makinesinde kullanılıyordu. Diğerlerinde kalın kenarlı mercek kullanılıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği. 19. sorumuza baktığımızda periskopta numaralandırılmış hangi bölgelere ayna yerleştirilmesi yeterli olunur diye sormuş. Çiçekten çıkan ışık ışınını çizdiğimiz zaman aynalarda yansımaya uğradığı zaman 2 ve 4 numaralı aynaları kullanmam yeterli oluyordu. Cevabım A seçeneği. Son sorumuza baktığımız zaman da son sorumuzda yıldızın görevi doğruydu. Döllenme olayının gerçekleştiği yer, evet, yumurta kanalımızdı. Dolayısıyla cevabımız yine A seçeneği çıkıyor. Evet çocuklar, fen bilimleri çözümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evde kalın, derslerinize güzel güzel çalışın. Türkçe soru çözülmüş saat 4'ü 5 geçe olacak, 16.05'te olacak. Lütfen ayrılmayın. Türkçe soru çözümlerini de takip edin. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.